Arkadaş olabilir miyiz?
Aluçatı güzel yapmışsın. Çok lezzetli. Turşu da çok güzel.
Viplav, böyle lezzetli aluçat yapmayı nereden öğrendin sen?
Çok güzel bir soru Bayan Sita. Yapmayı babaannemden öğrendim ben. Çocukken bana farklı çat çeşitleri yapmayı öğretti. Ne var biliyor musunuz? O benim en yakın arkadaşım. Onunla her şeyi paylaşırım ben. Beni bugünlere sadece o getirdi diyebilirim.
Baksana Viplav. Her şey sana hep büyük anneni hatırlatıyor değil mi? Hep ondan bahsediyorsun. Neden ona geri dönmüyorsun? Ailenin seni ne kadar özlediğini biliyorum. Bence onlara geri dönmelisin. Hadi ne olur, üzme onları artık.
Haklısınız Bayan Dulari. Tamam. Geri döneceğim. Ama önce 100.000 rupimi verin.
Ne?
Sen de biraz yesene, hadi.
Ben zaten yedim.
Acılılardan ister misin?
Vermeyecek misin? Peki. Söyle bakalım. En azından şimdi...
Dinle. Bana bir daha arkadaşlığımızı sorma.
Tamam, sormam. O zaman sen bana arkadaşım olmaya karar verdiğinde haber verirsin. Tamam mı?
Bay Daşrat, sizden şüphe ettiğimiz için bizi lütfen affedin efendim. Lütfen affedin. Torununuzu dullar evine göndererek büyük bir hizmette bulundunuz efendim. Bu zamanda hangi insan evladı böyle bir cesareti gösterebilir bilmiyorum.
Hata yaptık efendim.
Bu yüzden lütfen bizi affedin. Bir hata yaptık efendim.
Bay Daşrat, herkesin rızasını aldıktan sonra buraya mabedin anahtarını geri vermek için geldim. Efendim, umarım bizi affedersiniz.
Ben kim oluyorum ki sizi affedeyim? Bu Tanrı'nın işidir ancak. Sizi o affedebilir.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar efendim.
Neden erkenden kalktın? İyi misin? Bir yere mi gideceksin?
Her şey harika. Kendime çay yapıyorum. Ve çok iyi hissediyorum. Sizinle kalmaya başladığımdan beri çay al. Alışkanlıklarım değişiverdi. Artık erken kalkmaya başladım.
İnsan birkaç gün erken kalkınca iyiyi kötüden ayırabiliyor, öyle değil mi?
Bu sabah gerçekten çok bilgesin sen. Aluçat mı?
Evet.
Burada mı? Hem de sebepsiz. Sabah sabah. Benim için mi yaptın? <laughs>
Arkadaşım baharatlı yemekleri seviyor da.
Bana arkadaşım dedi. Ha. Doğru söylüyorlarmış. Tanrı geç de olsa dualarını kabul eder. En azından bana arkadaşım dedin sen. Teşekkür ederim. Bunda hiç tuz yok ki. Çok baharatlı bu. Beni öldürmek mi istiyorsun?
Sadece tuz koymuştum. Tadı çok baharatlı gelmedi. Çok mu olmuş?
Yalan borcum mu var? Sen tat o zaman.
Tuzu iyi, fazla baharatlı da değil.
Çok güzel. Harika. Sabah sabah yalnız yemek istemedim ben. Birlikte yiyelim istedim o kadar. Biraz daha al.
Yeterli, zamanımı boşa harcıyorsun. Çok mu komik? Gidip çiçek almam gerek. Ah!
Ben de seninle geleceğim mabede.
Benimle gelmene gerek yok. Yalnız giderim.
Neden? Bana arkadaşımsın demedin mi sen? Arkadaşın değil miyim? Sabah sabah arkadaşını nasıl reddedersin böyle? Yüce Tanrım, bana neler oluyor? Alışkanlıklarım gerçekten de değişiyor. Senin gibi konuşmaya başladım şimdi. Ey Tanrım, neden böyle oluyor?
Gidelim.
Hadi ama Dhaani. Gerçekten çok yavaşsın be. Neredeyse akşam olacak. Dur da yardım edeyim.
Ne yapıyorsun? Neden kuru çiçekleri seçiyorsun? Hem iş bilmiyorsun hem bana ders veriyorsun. Çekil.
Ne fark eder ki?
Geç şuraya hadi.
Biraz acele eder misin lütfen?
Affedersiniz. Borcum ne kadar?
50 rupi.
Ne? 50 rupi mi? Bugün daha az çiçek aldım. Neden 50 rupi?
Hanımefendi, isterseniz alın ya da lütfen gidin. Zamanımı harcamayın lütfen. Hadi.
Hey bana bak. Onunla böyle konuşamazsın ama. Veli nimetimizle böyle mi konuşulur?
O da kimmiş öyle?
Bunu sen asmadın mı? Oku bakalım. Hadi akı akı.
Müşteriler veli nimetimizdir.
Değil mi? O zaman o ne oluyor?
Çok akıllısınız beyefendi.
Değil mi?
Ama fark etmez.
Hı?
Ben zaten bir sürü çiçek alarak onlara iyilik yaptım.
Vay vay vay. Harika bir insanmışsın. Çok büyük bir iyilik yapmışsın sen. Şuraya bak.
Ne yapıyorsun?
Viplav!
Ayaklarına kapanacağım senin.
Bırak! Ne yaptığını sanıyorsun?
Yapma!
Ayaklarına kapanacağım.
Bana kavga etmenin tek çözüm olmadığını söylemişti.
Ama yanlış yapana da ders verilmeli ve bu adam yanlış yaptı.
Bunu kavga ederek yapmak zorunda değilsin. Hadi git sen. Git hadi. Buyurun 50 rupi. Özür dilerim efendim.
Gidecek başka yerin yoksa eve gidelim mi?
Mabede gitmem gerek.
Dhaani çok yoruldum lütfen.
Senden saat 4'te kalkıp benimle gelmeni kim istedi?
Bayan Dulari istedi. Ona göz kulak ol ve yalnız bırakma dedi.
Hadi eve dön ve biraz dinlen.
Emin misin bensiz mi gideceksin yani?
Evet.
Ben yokken sakın olay çıkarayım deme.
Senden daha akıllıyım.
Bari mabede giderken yalan söyleme. İyi iyi tamam. Anlaştık. Bu arada çiçeklerden ne kadar kazanıyorsun?
Bir çelenkten 10 rupi.
Peki mum ve fitiller?
1000 fitil için 40 rupi.
O kadarcık mı?
O kadar da az değil. Bizim için yeterli. Tamam, artık ben mabede gidiyorum.
Tamam. Şuraya bak. İhtiyaçları az olabilir evet. Ama kazıklanıyorlar. Olmaz bu. Bunu onlarla konuşmak zorundayım. Düşünce tarzlarını değiştirmem gerek. Hadi Viplav. İşin var hadi.
Ah.
Neden buraya geldik ki anne? Önce doktora gitmeliydik.
Sadece birkaç dakika sürer oğlum. Hazır buradayken dualarımızı edelim. Sen hadi git de çelenk al gel.
Tamam ama sen burada bekle anne.
Ah. Ah.
Bayan Durga. Oturun, oturun. Burada tek başına ne yapıyorsunuz? Oturun. İyi misiniz?
Evet, iyiyim. Ah. Ah.
Nasıl yandınız Bayan Durga? Bu nasıl oldu? İyi misiniz?
Nereden başlayayım ki kızım? Ne yazık ki evim yandı.
Ne?
Evin içinde mahsur kaldım. Neyse ki Tripurari tam zamanında geldi. Yoksa yanarak ölecektim.
Getirdim anne. Dhaani?
Peki şimdi nerede kalıyorsunuz?
Daşrat Tripati'nin evinde. Gidelim anne. Hadi sen tut şunu.
Dikkat edin.
Ne? Sen Tripurari'nin annesinin ayağına merhem sürmek için mi gidiyorsun? Delirdin mi yoksa? Tripurari ne yapıyor peki? Evde boş boş öylece oturuyor mu? Onunla ilgilenmesi gerekiyor. Gitmeye gerek yok.
Anlamaya çalış anne. Bayan Durga beni herkesin önünde aşağılanmaktan kurtardı. Ona en azından yardım edebilirim. Bencillik yapamam anne. Bu tedavi hem yaralarını iyileştirecek hem de izleri geçirecek. İzin ver gideyim. Unuttun mu? Aynı merhemi çocukken yandığımda sen bana sürmüştün. Şimdi elime baksana, hiç iz yok. Ona da iyi gelir.
Bak duygularını anlıyorum bir tanem ama ben de senin annenim. Senin için sürekli endişeleniyorum. Sen unutabilirsin ama ben unutmadım kızım. O gün o evde nasıl aşağılandığını asla unutmadım.
Ama aynı zamanda bizden özür dilemeye de geldi anne. Bay Tripathi de orada olacak. O çok asil bir insan. Neden korkuyorsun ki? Hem aşağılansam bile bununla yüzleşmeye hazırım anne. Umursamayacağım artık. Lütfen üzülme.
Tamam. Gidebilirsin ama geç kalma.
Tamam anne, merak etme sen.
Bekle. Kimi görmeye geldin?
Bayan Durga evde mi acaba?
Bir işin mi var?
Evet, yaralarına merhem süreceğim. O yüzden geldim.
Efendim, Bayan Durga'nın yaralarına bakmak için bir dul geldi.
Gördün mü baba? Düşündüğümüzden çok daha akıllıymış. Bu kadın önce oğlumu kandırıp dul evinde kalmasını sağladı. Ve şimdi de gelmiş sinsice evimize giriyor. Ona haddini bildireceğim baba. O uğursuz dulu mutlaka bu evden çıkarmayı başaracağım. Ama bu uğursuz dul evimize girdi baba. Evimizin bereketi kaçtı. Evimizi lanetledi.
Öyle mi? Oğlun da o dullar evinde kalıyor oysa. O da mı uğursuz oldu? Böyle saçma sapan konuşma Kanak. Herhalde bu aralar aklını kullanmayı bıraktın. Git hadi.
Merhaba. Habersiz geldiğim için özür dilerim. Bayan Durga'ya merhem sürmek için geldim.
İçeri gel. Hadi söyle, ne diyordun?
Hanımefendi, bu merhemi sürdükten sonra tüm yaralarınız iyileşecek efendim. O gün bana çok yardım ettiniz. Elimden ancak bu kadarı geliyor. Ayağınızı gösterin.
Çok tatlısın Dhaani. İnsanlar artık akrabalarını bile umursamıyor. Sen akrabam olmamama rağmen bana bakıyorsun. Geldiğin için sana ne kadar teşekkür etsem az.
Sita, sen onu bırak. Ben yaparım canım.
Gidin duanızı edin hadi.
Bu aralar hava çok sıcak. Baksanıza kıyafetler kupkuru olmuş.
Battaniyeleri ve yorganları da güneşte kurutalım.
Ah evet, bence de Aralık ayına geldik.
Bu arada Dhaani nerede?
Aa, bir işiniz mi vardı? Söyleyin, ben hallederim.
Dhaani ile bir işim vardı. Sorun değil, ben onu bulurum.
Bayan Tripurari'nin annesinin ayağı yanmış. Ona merhem sürmeye gitti.
Viplav, sen Dhani'yi merak etme sakın. O gitmeden önce benden izin aldı. Sakın merak etme, kendini koruyabilir o.
Efendim. Efendim, şu Dhaani denen dul anneme merhem sürmek için geldi. İsterseniz onu evden çıkarabilirim hemen. Bence şu merhem sürme işi tamamen bahane. İşin içinde başka bir şey var.
Sen şu yıldız falını al, Bay Şukla'ya götür.
Ama efendim şu dulu ne yapacağız peki?
Ne zaman ne yapılacağını ben bilirim. Bu konular önemli konular.
Dhaani, yine gecenin bir saatinde merhem sürmeye geldim buraya.
Efendim?
Neden bunu yapıyorsun kızım? Neden bu kadar zahmet ediyorsun?
Bu zahmet değil. Sadece yaranızın iyileşmesini istiyorum, o kadar. Bu merhem çok etkilidir. Yaranın hızla iyileşmesine yardım eder. Ben artık gideyim.
Dhaani buraya bak.
Dhaani kızım, gelsene. Tanrı seni korusun. Viplav nasıl kızım? Dul evindeki işi nasıl gidiyor?
Kendisi iyi. Çok yardımsever biri.
Ne de olsa benim torunum. Senden saklayacak değilim. Onu çok özlüyorum. Ondan ayrı kalmak benim için çok zor. Ama sizin iyiliğiniz için orada olduğunu biliyorum. Bana bir iyilik yapar mısın?
Tabii ki.
Suşma! Suşma!
Evet.
Gel lütfen gel.
Merhaba.
Viplav'ın eşyasını getirir misin? Hadi getir.
Tamam.
Bir dakika.
Evet.
Kızım sen de onunla git.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.